Bahtına ağlayan Azeri kızı, sen Karabağ dersin, ben kara yazı. Boşlukta çırpınır Türk'ün avazı, sanma ki dertlerin azı bizdedir. Sizdeki yaranın özü bizdedir. Gel kardeş diyorsun, gelecek yol yok. Şehitler kabrine koyacak gül yok. Çilesiz saat yok, kavgasız yıl yok. Kurşunlar sizdedir, sızı bizdedir. Sizdeki yaranın özü bizdedir. Türkmen'e mi, Kırgız'a mı yanmadın? Tatar'a mı, Çerkez'e mi yanmadın? İmdat diyen bir söze mi yanmadın? Uygur'un, Özbey'in gözü bizdedir. Sizdeki yaranın özü bizdedir. Müslüman Türk olmak suçumuz bizim. Öfkeyle doludur içimiz bizim. Bir gün ağrır saçımız bizim. 102 belanın yüzü bizdedir. Sizdeki yaranın özü bizdedir. Kendimizden koptu kendi bağrımız. Zulüm girdabında yandı bağrımız. Hedef tahtasına döndü bağrımız. Alevler sizdeyse közü bizdedir. Sizdeki yaranın özü bizdedir. Komünizm sağırdı, demokrasi kör. Batıdan beslenir her türlü terör. Haçlı mumyalar uyandı bak gör. Kaç asrın silinmez izi bizdedir. Sizdeki yaranın özü bizdedir. Birleşmiş Milletler benzedi sirke. Sadistler musallat edildi şarka. İsrail Arap'a, Ermeni Türk'e. Kısmet bazı sizde, bazı bizdedir. Sizdeki yaranın özü bizdedir. Yeni bir oyun var burada şimdi. Üçüncü piyon da sırada şimdi. Obama, Putin, Merkel nerede şimdi? Katilin, kalleşin pozu bizdedir. Sizdeki yaranın özü bizdedir. Böyle geldi, böyle gitmez bu oyun. Zalimleri iflah etmez bu oyun. Umdukları gibi bitmez bu oyun. Mazlumun ekmeği, tuzu bizdedir. Sizdeki yaranın özü bizdedir.
Müslümanız, Türküz, haktan yanayız. Adaletle süt emziren anayız. Aşk harcıyla vücut bulmuş binayız. Ati bizde saklı, mazi bizdedir. Sevginin, şefkatin özü bizdedir. Sizdeki yaranın özü bizdedir.